Civardan gelen bir ihbar üzerine şehrin eğlence mekanlarından olan Unicorn'un yolunu tuttuk. Mekanda duyulan silah sesleri üzerine polis ekipleri olay yerine intikal etti. Bakalım olayın iç yüzü neymiş? Polis ekipleri olay yerini incelemeye aldıktan sonra bir operasyon düzenledi. Unicorn'un içinden çıkan polis ekiplerinin yanında mekan sahibi Tan Bey'i görmek mümkündü. Polis aracına eşlik edilen Tan Bey araca bindirildikten sonra Mission Row Polis Departmanı'na götürüldü. Bizler de konuyla ilgili detaylı bilgi almak adına polis ekiplerini takip ettik. Polislerin bizlere yaptığı açıklamaysa şöyle oldu. Efendim olay nedir acaba? Bir ateş edildiğini duydum sadece.
Kısaca şöyle söyleyeyim.
Buyurun.
İki çift arasında kıskançlık krizi diyelim. İlişki krizi yani. Kıskançlık krizi oldu. Öyle söyleyebilirim.
Anlıyorum. Peki yaralı var mı? Durumlar ne alemde acaba?
Yaralı yok. Hayır. İkisinin de durumu iyi. Herhangi bir sıkıntı yok.
Anlıyorum. Peki ateş eden beyefendiye ne oldu acaba?
Ee, şu an cezası yazılıyor. Hücrelerde kendisi.
Anladım. Çok teşekkür ederim bilgiler için. Olayı bir de Tan Bey'den dinlemek istedik. Cezaevinde beklemeye başladık. Tan Bey olayı doğruladı. Kıskançlık krizi sonucu yaşanan bu olay örgüsü neyse ki kimse yaralanmadan son buldu. Şehirde olanı biteni aktarmaya devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Kıskanç mısındır?
Yok, kıskanç mıyım peki?
Kıskanç mı? Kıskanç desem.
Ne kadar komik.